Ben Hazal Yılmaz. Hazal Yılmaz nokta com'u yazıyorum son üç yıldır. Çok Gezenler Kulübü isimli yeni bir proje yapmaya başladık. Avrupa'yı geziyoruz. Keşfediyorum ve yazıyorum. En basit anlamıyla bu. Beyoğlu çocuğuyum. Burada büyüdüm. Burada yaşadım diyeyim. on yaşından itibaren bu Galatasaray civarlarında dolaşmaya başladık. Tabii Beyoğlu yetmedi. Biraz aşağılara kayalım. Bakalım bu bizim bilmediğimiz hayatlarda neler dönüyor. Onların merakına salındık. O dönemler burası çok... Bir kere şu anda demin sokaklarda hep görmüş olduğumuz hala da oturan esnaf vardı. Hala tavla oynayanlar vardı. Hep zaten öğrenciler vardı vapurdan dolayı. Artık Beyoğlu çok popüler oldu. Biz yeni yerler arıyoruz diye başka şeyler arayan insanların takıldığı diyeyim. Böyle denize nazır, önünde gemilerin geçtiği falan. Alternatif hayat gibi bir şey gelişti. Önemli olan bir mekanda neyin iyi olduğunu bulmak. Yoksa kesin iyi olan bir şey vardır yani. Yani Ops'a gelirseniz tost. Benim zannedersem İstanbul'da en sevdiğim galeri her anlamda. Hem getirdikleri sanatçılar açısından hem zaten galerinin kendisi sanat eseri falan gibi. O yüzden sık sık sergiyi görmüş de olsam geçerken kapıdan içeri girip Aa, kesin görmediğim bir şey vardır diye bakınıyorum birkaç kere daha. Çok iyi müzik çalıyor. Yani tam iş yapma müziği çalıyor. İnternet hızlı. Dolayısıyla buraya gelip saatlerce oturup iyi de müzik dinleyip sonra da çeşitli arkadaşlarına rastlayıp beş dakikada muhabbet edip hayatı bir yerinden yakalıyorsun. Ben Karaköy'ü seviyorum çünkü benim için bütün, bütün bu aradığım her türlü halini diyeyim. Hani daha sakin de, daha işte gürültülü de, yalnız da, arkadaşlı da çok tamamlayan bir yer burası.